Ya biz tanışmadık. Ela ben.
Çiçek bende.
Atiye.
Hacer de değil mi?
Evet, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
İnşallah seversin burayı, mutlu olursun.
Aynen. Bak bize çok mutluyuz.
Ya bunlar da benden önceki kızın kıyafetleri. Ne yapacağımı bilemedim.
Ha. Yani tabii şimdi Gülseren attırmak istemiştir kocasının kırdığı cevizleri. Ne?
Atiyeciğim.
Ne? Az konuş.
İlişkilerim vardı.
O kadar basit değil. Derinin bu siteye neden geldiğini bilmiyorsunuz.
Neden geldi?
O bende kalsın. Ama size söyleyeyim. Atahanların evinde hiç kimse göründüğü gibi değildir. Özellikle Deyit Bey. Dikkatli olun.